Ee, ilginç bir soru, bu da gönüllülerimizden diyelim, Emrah'ın fikriydi. Hizmet mi, ürün mü, hangi iş modeli? Girişimciler için özellikle söylemişti ama bunu genelde konuşabiliriz.
Hı.
Kim için hangi iş modeli daha uygun olur? Bunu belki karşılaştırma, belki yorum olarak. Ne dersin?
Ee, yani ürün, yani daha aslında sosyal birisiyseniz, daha dışa dönük birisiyseniz ve insanlarla uğraşmayı seviyorsanız hizmet bence daha e, her zaman sizi hem tatmin eder hem e, karlılık anlamında da daha garantili bir yol olur gibi geliyor. Ama siz sadece ürün, arka planda ürün üretip e, gerisine kara-, karışmayan e, tarafta da olabilirsiniz. Ama yine bunun bir satış kısmı olacaktır. Satış kısmı yine e, sahaya çıkıp savaşmanızı gerektiren bir nokta oluyor. Şarap üretimi benim için biraz öyle oldu. Kendi küçük deneyimimden bahsedeyim. E, şarap üretelim dedik, tamam, e, ama hiç nasıl satacağız diye düşünmedik başlangıçta. Hani e, Urla'ya güvendik açıkçası. Urla'nın halihazırda bir ivmesi vardı, bir kaldıraç vardı e, Urla özelinde. Bir önoturizm, ziyaretçiler var. Daha çok ona güvendik ama e, şimdi dönüp baktığımda o yetmiyor aslında ve aslında bir satma kısmı da var işin. E, çık, sahaya çıkıp ürününü anlatma, tattırma, hikayeni anlatma. Şarabı tattırmadan nasıl satarsın? Satamazsın aslında. E, restoranda yani şey e, ki insanlar veya bir şarap butiğine gittiniz, bir tekele girdiğinizde siz nasıl şarap alıyorsunuz? Hangisini önerirsin? Bu nasıl şaraptır? Ben böyle şarapları seviyorum falan. Hep bir e, şey aslında peynir alırken şöyle ucundan kesip tadıyoruz ama şarapta öyle bir şansı yok. Dolayısıyla satan kişinin e, tamamen yönlendirmesine, e, restoranda garsonun, e, şarap e, dükkanında da yine oradaki satıcı personelin şeyi, e, onun da senin şarabını satması için senin ona bir temas etmen gerekiyor. E, senin hikayeni anlatman gerekiyor ki o da seni anlatsın, ne yapmaya çalıştığını, e, senin üretim felsefeni anlatsın gibi bir noktaya gidiyor. E, o noktada biz çok e, ürünü satma konusunda çok daha zorlandığımı söyleyebilirim. E, ürünü üretme kısmı güzel, çok romantik, çok havalı, e, çok tatmin edici bir şey. Topraktan katma değerli bir ürün elde etmek e, ve işte şarap üretiyor olmak çok e, kulağa hoş geliyor ama en nihayetinde onu satmazsanız hiçbir değeri olmuyor. Akmıyor, kokmuyor, bozulmuyor bu arada genel olarak. Hani biraz bazı beyazlar kalitesine ödün verir, rozeler kalitesine ödün verir ama e, bir bozulmadan söz etmemiz için çok olmayacak şeyler olması gerekiyor. Genel olarak korunuyor yani. Ama yine de e, orada bir e, stok maliyeti var. E, aynı zamanda döndürmeniz gerekiyor. Dolayısıyla e, işi, e, ürünü satma kısmını iyi planlamak gerekiyor. E, O anlamda aslında restoran kısmı biraz daha hizmet kısmında daha e, kolay hareket edebildiğimizi görüyorum ben de. E, orada da bir ürün satıyoruz tabii ki ama daha çok oradaki deneyimi satıyoruz. Ortamı, işte e, atmosferi ve işte hizmeti satıyoruz diye düşünüyorum daha çok. O kısım bana bir tık daha e, az sancılı geliyor. Direkt sahnede olmadığım için olabilir belki ama şarap satmak noktasında e, daha zorlandığımı, biraz da yasaklı sektör olmasının da etkisi var tabii bunda. Çıkıp anlatamıyoruz. Online satış gibi bir kanal yok, yasak. Tanıtımını yapmak, reklamını yapmak, Instagram'da bir şişe fotoğrafı paylaşmak bile yasak. Çok büyük cezalar yiyebiliyorsunuz. Dolayısıyla böyle engeller var konuyla ilgili. Ee, o açıdan ürünü satmak benim e, case'imde biraz daha zorlu. Sancılı.
Cevabım şey olacaktı, sizi dinlemeden hemen önce ürün deyip e, gitmekti ama
<laughs>
<laughs> Ürün ve hizmet mi?
e,
Keşke ürün.
Ne ürünün ne olduğuna ben.
e, e, keşke ürün, evet.
<laughs>
E, ama bence garip bir şeye dönüştü. Son zamanlarda sürekli denk geldiğim ürünlerde de böyle benim aradığım, satın alırken aldığım ürünlerde de baktığım şey, ürün ve hizmet amorf bir bebek doğurdu gibi bir şeye dönüştü şu an. Ürünü alırken illaki arkasındaki hizmeti bekliyoruz ya da beklediğimiz hizmet oranı çok yükseldi çünkü çok fazla satüre. Ee, okulda, üniversitede bize ilk öğretilen şey e, Ford'un ilk T modeliydi. T modeli vardır işte her rengin, her şeyi alabilirsiniz siyah olduğu sürece diye güzel bir cümlesi vardır Tom Ford'un bin dokuz yüz sekizlerden bugüne. Ee, o zamanlar çok güzeldi ve sadece ürünü alıyorduk ve her şey çok iyiydi ama birçok araba çıktığında artık arkasındaki değeri çalışmalara gerekiyor. Satış kısmını düşünmemiştim bile aslında ilk siz bahsederken hani ürün çok kolay üretiyorum ve insanla iletişimde değilim demek isterdim ama her dakika artık insanla iletişimde olmak zorundayız. Bu yüzden hizmet kısmıyla birleştiler. Ne olursak olalım, ürünü ne kadar iyi üretirsek üretelim, bir versiyonunu birileri üretecek, görecek ya da kaliteli olacak, doğru değeri ve doğru deneyim sağlamamız gerekiyor ürünle birlikte gibi gelmeye başladı artık benim için. Ee, ve seviyorsanız insan iletişimini gerçekten e, ve bunun arkasındaki açıkları görmeyi biraz oyuna dönüşüyor bence hizmet bir noktadan sonra. Ne istiyor, ne sağlayabilirim, elimdeki kısıtlar ne diye. Ben hizmetin çok eğlenceli bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Ee, işin güzel yanı ekstra ürün de vermenize gerek kalmıyor ama üründe ekstra hizmet vermenize e, artık zorunluluk var gibi bir şey. O yüzden ben hizmet diyorum ama özellikle extrovert insanlar için sohbet etmeyi, insanla yan yana gelmeyi, çünkü insanla uğraşmak dünyadaki en e, zor. Size baktım insanla uğraşmak derken çok pardon. E, insanla uğraşmak. <laughs> E, insanla uğraşmak dünyadaki en zor şeylerden biri. E, fakat artık ürünün bile temelinde sürekli olarak insanı dinlememiz gerekiyor.